Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bebe yünüyle çalışacağım. 2,5 numaralı, pardon 3 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 11 ve katlarından oluşuyor. 11 artı 11 diye devam ediyor. Artı 3 başlangıç, 3 de bitiş olmak üzere 6 ilmek daha ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilmeklerimi atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi ekledim. 3 başlangıç 3 bitiş için 11 22 ilmek de model için ekledim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. 3. ilmekten şöyle bir ilmek çıkarıyorum bakın. 1 artırdım 2. Tekrar ilmek çıkarıyorum 3. Artırdım 4. Tekrar ilmek çıkarıyorum 5. 5. Şöyle ilmeğimi çevirip içinden geçiyorum. Bakın şöyle. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani bir ilmek daha örüyorum. Şöyle, pardon. Toplamda 6 ilmek çıkarmış olduk bir ilmekten. 1 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek sola doğru beraber örüyorum. 1 2 ilmek düz. Şöyle 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Sağa doğru kesim yapmış oluyorum burada da ikisini beraber ördüm. 2 ilmek ters. Burada bakın yine 2 ilmek tersten sonra şu ilmeğimden 1 artırdım 2 artırdım 3 artırdım 4 artırdım 5 artırıyorum 6. Bakın şöyle, pardon, tekrardan sayalım. 1 2 3 4 5. Evet arkadaşlar, 1 2 3 4 5. 6. ilmeğimi yine şöyle iç kısmından geçiyorum. Bakın içten geçip bir ilmek daha çıkarmış oluyorum ve 6 ilmek çıkardım. Devam ediyoruz. 1 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi sola doğru örüyorum. 2 ilmek düz. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum.
Sağa doğru kesme yapıyorum. Burada yine 2 ilmek ters,
Hayır, hayır, hayır.
kenar ilmeğim de düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek ters. Bakın 2 ilmek düz. Burada 6 tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters.
Yok.
2 ilmek düz.
Sen çok korkuyorsun.
1 2 3 4 ilmek ters. 2 ilmek düz. 6 ilmek yine ters. 1 2 3 4 5 6.
Vallahi başlıyor. Başlıyor bizim, değil mi? Başlıyor. Valla ne oldu?
2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Kuyrukçu.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Bakın. Burada yine 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm arkadaşlar. Bakın. 2 ilmek ters. Burada şimdi 4 tane ilmeğimiz vardı bakın. 2 ilmeği sola doğru beraber örüyorum. 2 ilmeği de yer değiştirip sağa doğru beraber örüyorum. Bakın. 2 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmeği sola doğru beraber örüyorum. 2 ilmeği yer değiştirip sağa doğru beraber örüyoruz arkadaşlar. Burada kesim yapıyoruz. Bakın. İkisini beraber ördüm. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi öreceğiz yine. Tersleri ters. Bakın düz ilmeklerimi düz. Ters ilmekleri ters.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzünü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. 2 ilmek ters. Bakın. Burada 6 tane düz. 2 3 4 5 6. Bakın 6 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ilmeği yer değiştiriyorum. Beraber düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz. 2 ilmek ters. İkisini beraber düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek düz. 1 ilmek ters. Yani gördüğüm gibi arkadaşlar, düzleri düz, ters ilmekleri ters. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Modelimizi kaydırma yapacağız arkadaşlar şimdi. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters bakın. Şöyle 2 tane tersimi ördükten sonra burada 2 ilmeği sola doğru bakın beraber örüyorum. Bu 6 ilmek örmüştük ya şurada. İkisini beraber ördük. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeği yer değiştiriyorum şöyle ilmeklerimi ve sağa doğru kesme yapmış oluyorum.
2 ilmek ters. Bakın şu ortada bir tane ilmeğimiz var. Bir ilmek çıkardım. Bir artırdım 2. Ördüm 3. Artırdım 4. Ördüm 5. Artırdım. Pardon. 1 2 3 4 5. Bu ördükten sonra şuradan şöyle bakın. İçinden geçiyorum. Çaprazlatıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Toplamda 6 ilmeğimiz oluyor burada. 1 2 ilmek ters, 2 ilmeği sola doğru örüyorum. 1 2 ilmek düz. 2 ilmeği beraber örüyorum. Sağa doğru kesme yapmış olduk. 2 ilmek ters, bir artırdım. Bakın bir ördüm, bir artırdım, 2 3 4 5, bir de şöyle bakın içinden çıkarıyorum. 6 ilmek çıkardık. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek ters, 2 ilmek düz. Yani yine arka yüzde gördüğümüz gibi oluyor arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Bakın burada 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Beraber örüyorum. 2 ilmeğimin de yerlerini değiştirip, pardon, buradakileri sola doğru kesiyoruz. Şimdi sağa doğru kesiyoruz. Şöyle bakın 2. 2 ilmek ters. 6 ilmek düz. 6. 2 ters. Bakın. 2 ilmeği sola doğru örüyorum. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirip sağa doğru kesiyoruz.
1 2 ilmek ters, yine 6 ilmek düz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. 2 ilmek düz. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir modelimizi tamamlamış olduk aslında. Son bir sıramız. Bu sıramızı da tamamlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Bakın buradaki 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters, 6 ilmek düz. Bakın 2 ilmek ters, 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Beraber örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz, 2 ilmek ters, kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi bir modeli tamamlamış olduk arkadaşlar. Şu kısım bir model. Şimdi ikinci modelinde kurulumunu yapalım. Çünkü hani geçişini beraber yapalım. Arka yüzünde yine aynı şekilde öreceğiz. Ön yüzünde modelimizin kurulumunu yapalım. 2 ilmek düz, 6 ilmek ters. Yani gördüğümüz gibi bir ters, Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. İkinci modelimizin kurulumunu da beraber yapacağız. Videomuzu sonlandıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Bakın şimdi. Şu kısımda yaptığımız gibi aslında bakın ilk başta yaptığımız gibi buradan 6 ilmek çıkaracağız. 1 artırdım 2 3 artırdım 4 ördüm 5. Şöyle ipimin bakın şu kısımdan giriyorum, iç kısmından bir ilmek daha çıkarıyorum ve 6. Bakın 6 tane ilmeğim oldu. 2 ilmek ters. Burada 2 ilmeği sola doğru örüyorum. 2 düz. 2 ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bunları da sağa doğru örmüş oluyorum. Yani kesme işlemi yapıyoruz. Şu kısımda yaptığımız gibi bakın şurada.
L
2 ilmek ters.
I
1 artırdım. 2 3 4 5.
L
Şöyle iç kısmından giriyorum ve bir ilmek daha örüyorum. Toplamda 6 ilmek ördüm. Çıkardım. 2 ters. 2 ilmeği sola doğru örüyorum. 2 ilmek düz. 2 ilmeği yer değiştirip sağa doğru örüyoruz. 2 ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde dönüşümlü olarak devam edip gidiyor. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, ben daha önce böyle çalışma yaptım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.